Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Falımıza başlamadan önce bir açıklama yapma gereği duydum. Birkaç günlük ara vermiştim. Yoğun çalışma temposu nedeniyle ara verdim. Ayrıca burçlarla ilgili baktığım fallarımda izlenme durumu bayağı bir düştü. Bu nedenle çelişkide kaldım. Şu anlık ara veriyorum. Eğer ki burçlarla ilgili bakmamı devam etmemi istiyorsanız bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Geçici bir süre ara verdiğim için de hepinizden özür diliyorum. Neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Dileklerimizi tutalım, niyetlerimizi tutalım, falımıza başlayalım efendim. Falımız tutmuş, küçük bir gözyaşı sıçraması var. Mutluluktan olması dileğiyle diyorum. Kalbimiz ortadan ikiye ayrılmış. Bakın görüyor musunuz? Bir sıkıntının içerisindeyiz şu an. Şu an sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Karışık, kalabalık bir ortamda çalışıyorsunuz. İşinizin yoğun temposu oldukça fazla. Bir kişinin bir yüzük durumu var. Ya da bu kişinin iki ayrı seçeneği var şu an. Yani önünde iki kişi var. Hangisi doğru karar diye düşünen birisi var şu an. İki ayrı yüzük var çünkü. İki ayrı teklifi var. Bir evlilik teklifi, bir isteme durumu gibi bir şey. Ama mantıklı karar vermesi gerekecek bir durumda, bir aşamada bu kişi. Bu kişi siz de olabilirsiniz yani. Ya da yakınınızdan bir insan. Uzaktan bir haberiniz var. Kalp rahatsızlığı geçiren birisi var şu anda. Ritim bozukluğu gibi böyle. Belki bu kalp rahatsızlığıyla ilgili haberi alacaksınız siz. Üzüldüğünüz bir insan var. Bu rahatsızlığını duyacağınız insana da karşı üzülme durumunuz olabilir.
Bir ağız dalaşı var. İki kişi tartışıyor. Kavga ederken daha önceden tanıdığınız bir insanın farklı bir yüzünü göreceksiniz. Yani bu insan böyle bir insan mıydı diye düşündüğünüz an gelecek yani o tartışma esnasında. Sessiz sedasız görünen o insanın ne kadar çirkef bir yüzü olduğunu daha net o kavgada anlayacaksınız. Uzaktan bir misafiriniz var yolda. Sizin için geliyor. Sizin sıkıntılarınıza destek olmak için geliyor. Maddi olarak bunalımdasınız şu anda. Ama bir çıkış yolu arıyorsunuz. Şu an düşünmekten kendinizi alamıyorsunuz. Bir çıkmaza girmişsiniz. İş değiştirme konusu gibi bir durum söz konusu. Bu konuyu iyice düşünmeden hareket etmemenizi öneririm. Çünkü şu anda sizin gidecek hiçbir yeriniz yok. İşten ayrılırsanız elinizdeki son maaşınız da harcanıp gidecek ve ne yapacağınızı bilemez durumda olacaksınız. Karar aşamasında olabilirsiniz fakat bunu biraz daha durup değerlendirmeniz gerekiyor. Sıkıntınız oldukça büyük. Üzerinizde oldukça nazar var. Sıkıntınız çok fazla. Bir de bir kılıç çıkmış. <clears throat> Çok özür diliyorum. Bir kılıç çıkmış. Bir adaletsizlik durumu olmuş bulunduğunuz ortamda, çalıştığınız ortamda. Fakat haklı olduğunuzu bilen birisi var. Şu an ses pus duruyor. Yani şu an sesini çıkarmadan sadece olanları izlemekle yetiniyor. Fakat bu kişi, bunu gören kişi sizin haklılığınızı ortaya çıkarabileceği gibi sizin işinizdeki sağlamlığınızı, karakterinizi, duruşunuzu gösterecek bir şekilde. Ama şu an bekliyor. Haksızlık yapan kişinin bir şekilde kendi belasını bulmasını bekliyor gibi. Sizin üst seviyenizde bir insan bu. Bu gözleyen kişi. Şu an bekleme aşamasında diğer kişinin hata yapmasını bekliyor. Ve o hata yaptığı anda sizin ayağınız kaydırılmak istenirken bu kişi kendi kendinin ayağını kaydırmış olacak. Fakat iş yerinde memnun değilsiniz. Hem yoğun tempoyla çalışmaktan hem de aldığınız maaş yaptığınız işe değmez durumda. Yani ederi değil.
Evet, burada iki yüzük gözüküyor. Bir karar aşaması var. Bu siz de olabilirsiniz ya da yakın çevrenizden bir insan da olabilir. Birisi zaten konuştuğunuz, görüştüğünüz kişi ya da bu kişi kimse onun konuştuğu veya görüştüğü kişi. Diğeri ise bir aracı vasıtasıyla bir görücü usulü tarzı gibi. Fakat bununla alakalı iyicesinden düşünüp taşınmadan karar verilmeyecek. Kalp rahatsızlığı geçiren birisi var. Bunun haberini alıyorsunuz. Bu aile büyüğünüz de olabilir. Ya da büyük baba, büyük anne gibi birisi de olabilir. Kadın ya da erkek olduğu belirsiz. Bir kalp rahatsızlığı geçiren birisi var. Bu haberi almadan öncesinde zaten siz bunu rüyanızda bir şeyler görüp bundan etkileneceksiniz ve sabahına siz bu haberi alacaksınız. Yani rüyanızı sabaha karşı bu rüyayı görüp birkaç saat sonrasında bu rüyanızı bu şekilde yorumlayacaksınız. Bir haber alacaksınız. Ama bir ölüm gibi bir durum söz konusu değil. Bir kalp krizi durumu gibi bir durum. Fincanda görebildiklerim bu kadardı. Tabağımıza geçiyoruz. Evet, bir sabah birisinin rahatsızlığıyla ilgili bir haber alacaksınız. Büyüklerinizden birisiyle alakalı. Ama çok genç birisi değil bu. Bakın şurada gözüküyor. İsminde U harfi var bu rahatsızlık geçiren kişinin.
Hayatınızla ilgili önemli bir karar aşamasındasınız. Bu yüzük haberi sizinle alakalı olabilir. Önemli bir karar aşamasındasınız. Sıkıntılarınız, sorunlarınız biraz zorlayarak bu yıl içerisinde kurtulacaksınız. Bu maddi bir sıkıntınız var ise. Kalabalık, yoğun tempolu bir ortamda çalışıyorsunuz. Fakat burada bir sıkıntı olmuş. Sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan birisi olmuş ve bir şekilde layığını bulacak bu insan. Kılıç çıkmış ortada. Kılıç adaleti simgeler ve her zaman için adaletin yerini bulacağını söyler bize. Ve gerçekten de kılıç tam ortada çıkmış ve iki kişinin ortasında bir soru işareti var yanı başında. Ben bunu hak etmedim. Bu duruma nasıl geldim diye düşünüyorsunuz siz. Ve bunun zaten sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan kişinin zaten bazıları farkında. Ve şu an bir şeyleri bekletiyorlar. Durumu gözlemleyip bu konuyla ilgili olumlu bir gelişme elde edeceksiniz yakın zaman içerisinde. Hayatınızla ilgili bir evlilik kararı gibi bir durum söz konusu ama bekleme durumundasınız şu an. Tam net karar vermiş değilsiniz. 2 ila 4 hafta arasında birisiyle oturup bir konuşma durumunuz var. Bu konuyla ilgili oturup birisiyle konuşacaksınız, fikir almak isteyeceksiniz. Yani bu evlilik kararıyla alakalı, geleceğe dair bir planla alakalı konuşma olacak. Sıkıntınızdan küçük bir parça kalmış. Sıkıntınızdan o kalan küçük bir parça da zamanla zaten kendince ufalanıp gidecek, kaybolacak. Sıkıntınız çok fazla değil, büyük bir parça oldukça çabuk bir şekilde gitti. Küçük bir parçası kalacak. Bunu da zamanla dağıtacaksınız bu sıkıntıyı. Bir ay yıldızınız çıkmış. Bir devlet işiniz var. <clears throat> Çok özür dilerim. Bir devletle alakalı işiniz var. Aydınlıkta temiz, yanı başında parlayan bir yıldızı var. Şöyle bakarsanız göreceksiniz.
Tam tamına şurada bir parlayan yıldızı var. Gerçekten de çok güzel parlıyor. Her ne işle alakalı başvurduysanız ya da bir işiniz varsa devlet dairesiyle ilgili oldukça aydınlıkta ve temiz, hayırlı bir şekilde sonuçlanacak. Fincanda ve tabakta görebildiklerim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.